Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırından çıkmasıyla bitmesi bir olan, dışında bol susamıyla lezzetini ikiye katladığım hem simit hem pizza tadında pizza poğaça tarifi hazırlıyoruz. Bu mini pizzanın tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak mini pizza poğaçanın hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için yarım su bardağı su, yarım su bardağı ayçiçek yağı ve yarım su bardağı ılık sütü yoğurma kabının içerisine aldım. Şimdi içerisine bir paket kuru maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve sıvı malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Mayanın hem erimesini hem de aktifleşmesini sağlıyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine yavaş yavaş un ilavesi yapmaya başlıyorum. Unun bir miktarını ekledikten sonra spatula ile karıştırarak hamuru hazırlamaya devam ediyorum. Hamur elimle yoğrulabilecek kıvama gelinceye kadar bu şekilde spatula ile karıştırarak hazırlıyorum. Böylelikle hamur çok daha rahat ve hızlı şekilde toparlanıyor. Gördüğünüz gibi sadece spatula ile bile hamuru aslında yoğurmuş sayılabilirim. Çok güzel bir şekilde toparlandı. Şimdi kalan unun bir miktarını daha ekledim ve üzerinden bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip un ile tuzu güzelce karıştırdıktan sonra mini pizzaların hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda ben üç su bardağı un kullandım. iki buçuk üç su bardağı arası un kullanabilirsiniz. Yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan güzel bir poğaça hamuru hazırlamak istiyoruz. Eğer hamuru sert tutarsanız mini pizzalar piştikten sonra da sert olacaktır. O yüzden yumuşacık bir hamur elde ettikten sonra daha fazla un eklemenize gerek yok. Bu kıvamda yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur hazırladıktan sonra şimdi hamurun üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur mayalanırken biz de simit pizza poğaçaların soslarını hazırlayalım. Bunun için iki yemek kaşığı pekmezin üzerinden üç yemek kaşığı su ekledim ve bu şekilde pekmezli suyunu hazırladım. Bir kenarda da kavrulmuş susamım var. Tencerede kavurarak susamları hazırladım. Ve iç malzeme olarak da ben siyah zeytin, yeşil biber, domates, sosis, kırmızı biber ve mısır kullanıyorum. Pizzaların iç malzemesini istediğiniz gibi ekleyip çıkarabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Mini pizza poğaçaların hamuru artık güzelce mayalandı. Hemen bu hamurun güzelce havasını alıyorum. Hamuru tezgaha alıp birkaç dakikada tezgahta yoğurup havasını aldıktan sonra hızlıca yuvarlayıp beze haline getireceğim. Hazırlamış olduğum bu hamurdan ben toplamda altı tane simit pizza hazırlayacağım. Böyle orta boyda oluyor diyebilirim bu ölçü için. Eğer daha minik minik olmasını isterseniz dokuz ya da on iki parçaya ayırarak hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum poğaça hamurunu altı eşit parçaya böldükten sonra şimdi her birini güzelce yuvarlayıp beze haline getirerek hazırlıyorum.
Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Simit pizza poğaçaların hamurlarını hazırladıktan sonra şimdi hazırlamış olduğum her bir poğaça hamurunu önce pekmezli suya batırıyorum. Ardından kavrulmuş susama batırıyorum. Alt yüzeyini ben kavrulmuş susama batırmadım. Sadece üst yüzeyini batırarak hazırlıyorum. Çünkü zaten yerken susam çok fazla döküldüğü için altında olmasını istemedim. Hazırlamış olduğum her hamuru önce pekmezli suya, ardından kavrulmuş susama batırarak hazırlıyorum ve tepsiye diziyorum. Hamurların tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi sıra geldi pizza şekline getirmeye. Hamurların iç kısmını bu şekilde elimle bastırarak hem derinleştiriyorum hem de hamuru büyütüyorum. İlk olarak böyle hafifçe büyütüyorum pizza hamurunu. Daha sonrasında tekrar ikinci kez üzerinden geçeceğim ve esas istediğim büyüklüğe o zaman getireceğim. Çünkü tek seferde tamamen büyüttüğümüz zaman aynı şekilde kalmıyor hamurlar, mayalı hamur olduğu için. İlk etapta bu şekilde hafifçe büyüttükten sonra şimdi ikinci kez tekrar parmaklarımın ucuyla hem bastırıyorum hem genişletiyorum hem de bu şekilde kenarlarını biraz daha yüksek bırakıyorum ki simit pizzalar çok güzel görünsün. Kenarlarındaki o susamlı dokusu biraz daha dolgun ve kabarık kalsın istediğim için. Hamurlara şeklini vermeyi tamamladıktan sonra şimdi birazcık ketçap kullanmak istiyorum ben pizza tadını pekiştirmek istediğim için. Ortalarına böyle bir çay kaşığı kadar ketçap döktükten sonra hemen bir kaşık yardımıyla güzelce yayarak düzeltiyorum. Eğer istemezseniz ketçap kullanmadan da hazırlayabilirsiniz tabii ki bu poğaça tarifini. Ketçabı sürdükten sonra şimdi sıra geldi bu mini pizzaların iç malzemelerini yerleştirmeye. İlk önce sosislerinden başladım ve sırayla diğer tüm malzemeleri yerleştirerek bu simit pizza dediğim ya da mini pizza olarak adlandırabileceğimiz hem simit tadında hem pizza tadında muhteşem bu poğaça tarifini hazırlıyoruz. Özellikle kahvaltılık olarak hazırlayabileceğiniz, hatta çocukların beslenmeleri için hazırlayabileceğiniz beslenmelik tariflerden bir tanesi olan bu şahane pizza poğaça tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Gerçekten hem pizza tadında hem simit tadında hem de poğaça tadında bir tarif oluyor. Bir tarifle üç tarif yakalamış oluyoruz diyebilirim. Yumuşacık hamuru, bol susamı, üzerinde bol pizza malzemesiyle bu simit pizza tarifini yemeye doyamıyoruz. Her seferinde fırından çıkar çıkmaz kapış kapış bitiyor. Soğumasını bile bekleyemiyoruz. Yani öyle söyleyebilirim.
Pizza malzemelerini güzelce yerleştirdikten sonra şimdi son olarak üzerinden bol bol kaşar peyniri rendesini de koyuyorum ve ardından bu mini pizzalar fırına girmek için hazır olacaklar. Eğer mini pizza nasıl yapılır diyorsanız, susamlı mini pizza tarifi arıyorsanız bu hazırlamış olduğum simit pizza tarifini mutlaka ama mutlaka denemelisiniz diyorum. Denedikten sonra bana hak vereceksiniz. O yüzden deneyen herkesin yorumlarını aşağıda bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu haliyle bile şahane görünüyor. İnsan çiğ çiğ yemek istiyor bu simit pizzaları. Şahane bir şekilde simit pizzaları hazırladım ve şimdi hazırlamış olduğum bu simit pizzaları önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına pişmeye gönderiyorum. Kaşarları erimeye başladı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş pişiyorlar. Bu halini de göstermek istedim size. Gerçekten çok şahane görüntüsü var. Tamamen pişinceye kadar güzelce beklettim. Yaklaşık yarım saatte bu mini pizza poğaçalar güzelce pişiyorlar. Tabii bu arada kaşar peynirleri de güzelce kızarmış oldu. Hazırlamış olduğum bu bol susamlı mini pizzaları fırından çıkardım. Birazcık oda sıcaklığına gelmesi için dinlendirdim. Ve ardından hemen servis tabağına aldım ve size servis etmek istiyorum. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Gerçekten hamuru yumuşacık, şahane oluyor. Üzerinde bol malzemesi ve bol kaşar peyniri ile çok lezzetli bir pizza tarifi oldu. Eğer mini pizza tarifi arıyorsanız, kahvaltılık pizza hazırlamak isterseniz, böyle pizza poğaça yapmak istiyorsanız, farklı poğaça tarifleri arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en kolay ve en lezzetli poğaça tarifini hazırlamış olduk. Eğer hazırlamış olduğum bu pizza poğaça tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.